Hollanda'da Adalet Bakanlığı, sivil kontrol memurları için başörtüsü, kippa ve haç kolyesi gibi dini sembollerin yasaklanmasını öngören yeni bir düzenleme yürürlüğe koyuyor. Çarşamba günü Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilen düzenleme, ülkedeki tüm belediyeler için bağlayıcı olacak. Adalet Bakanı Van Weel'in hazırladığı ve genel yönetmelik kararı kapsamında sunulan yeni yasal düzenlemeye göre, boğalar görev sırasında tarafsız bir görünüm sergilemek zorunda olacak. Bu karar, dini ya da ideolojik sembollerin taşınmasını yasaklayan polis teşkilatı kurallarına paralel olarak uygulanacak. Bugüne kadar belediyeler, boğaların üniforma ve dış görünüm kurallarını kendileri belirleyebiliyordu. Bu durum, bazı kentlerde dini sembollerin kullanımına izin verilmesine neden oluyordu. Tilburg, Arnhem ve Utrecht gibi belediyeler, Adalet Bakanlığı'nın önceki uyarılarına rağmen memurların başörtüsü ya da kippa takmasına müsaade etmişti. Yeni düzenlemeyle birlikte bu farklılıkların ortadan kalkması hedefleniyor. Van Weel, nötr bir kıyafet standardının kamu güveni ve tarafsızlık ilkesi açısından büyük önem taşıdığını belirtti. Ayrıca artık tüm belediyelerin bu kurala uymak zorunda olduğunu vurguladı. Yasağa uymayan belediyelere uygulanacak olası yaptırımlar konusunda ise henüz net bir açıklama yapılmadı. Yeni kıyafet standardı bir yasa tasarısı değil. Bu nedenle Temsilciler Meclisi ya da Senato onayı gerekmiyor. Ancak hükümet, düzenlemeyi Danıştay'a göndererek görüş aldı.